Herkese merhaba arkadaşlar, Dizi Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin muhteşem paylaşımlarından, yepyeni özel aşk dolu görüntülerinden, fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.